Çocuklar için Aikido'nun önemi. Fiziksel fitness ve koordinasyon. Aikido, çocukların genel fiziksel sağlığını geliştirmelerine yardımcı olur. Hareketlerin koordineli bir şekilde gerçekleştirilmesi, çocukların denge ve esneklik yeteneklerini artırır. Öz kontrol ve sabır. Aikido, çocuklara öz kontrolü ve sabrı öğretir. Tekniklerin doğru bir şekilde uygulanması için gereken tekrarlar, çocukların bu önemli becerileri geliştirmelerine yardımcı olur. Empati ve saygı. Aikido, karşılıklı saygı ve empati temelinde işler. Doğru bir ahlaki çerçeve içinde öğrenildiğinde, çocuklar diğer insanlarla etkileşimde bulunma ve onlara saygı gösterme becerilerini geliştirebilirler. Bilişsel gelişim. Aikido, çocukların zihinsel becerilerini geliştirebilir. Hareketleri anlama, hızlı kararlar alma ve stratejik düşünme gibi becerileri teşvik eder. Özgüven artışı. Aikido, çocukların kendilerine olan güvenlerini artırabilir. Zorlu teknikleri başarıyla tamamlamak, çocuklara kendi yeteneklerine olan güvenlerini güçlendirme fırsatı sunar. Disiplin ve sorumluluk. Düzenli Aikido eğitimi, çocuklara disiplin ve sorumluluk duygularını kazandırabilir. Belirli kurallara uyum sağlama, çocukların disiplinli bir şekilde çalışma alışkanlıkları edinmelerine yardımcı olur. Stresle başa çıkma becerileri. Aikido, stresle başa çıkma becerilerini geliştirebilir. Doğru tekniklerle çocuklar stresli durumları sakin bir şekilde yönetmeyi öğrenirler. Sosyal beceriler ve arkadaşlık. Aikido eğitimi, çocukların sosyal becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Grup içinde çalışma, başkalarıyla iletişim kurma ve takım ruhu geliştirme fırsatları sunar. Duygusal dengenin sağlanması. Aikido, çocukların duygusal dengeyi korumalarına yardımcı olabilir. Olumlu bir ortamda öğrenildiğinde, çocuklar duygusal kontrol ve denge konusunda gelişme gösterirler. Çocuklar için Aikido, sadece bir savunma sanatı değil, aynı zamanda karakter gelişimi ve genel yaşam becerileri üzerinde olumlu bir etki bırakan kapsamlı bir deneyim sunar. Bu nedenle çocukların Aikido ile tanışması ve bu sanatı öğrenmeleri, onların sağlıklı bir gelişim sürecine katkıda bulunabilir. Birçok branş seçeneklerimiz ile savunma sanatları öğrenmek isterseniz Senjutsu Dojo Spor Kulübümüze bekleriz.